İnsanın üç buçuk milyar yıllık evrimi, tek bir hücreden modern insana nasıl dönüştük? Yaklaşık üç buçuk dört milyar yıl önce yaşamış Luka, tüm canlıların ortak atasıdır ve yaşamın ilk temel yapı taşını oluşturur. üç buçuk milyar yıl önce yaşamış prokaryot hücreler, basit hücresel yapıya sahip çekirdeksiz mikroorganizmalardır ve yaşamın ilk adımlarındandır. iki milyar yıl önce evrimleşen ökaryot hücreler, çekirdeğe ve kompleks yapıya sahip ilk hücrelerdir. bir buçuk milyar yıl önce evrimleşen çok hücreli organizmalar, basit çok hücreli canlılardır ve karmaşık yaşam formlarının yolunu açmıştır. altı yüz milyon yıl önce denizlerde yaşayan yumuşakçalar basit hayvanlardır ve denizlerde yaşamın ilk temsilcileridir. beş yüz otuz milyon yıl önce evrimleşen Agnatha, omurgalıların ilkel temsilcileri olan ilk balıklardır. üç yüz altmış milyon yıl önce ortaya çıkan tetrapodlar, sudan karaya geçiş yapan ilk dört bacaklılardır. üç yüz kırk milyon yıl önce evrimleşen amfibiler, hem karada hem suda yaşayabilen ilk hayvanlardır. üç yüz on milyon yıl önce ortaya çıkan sürüngenler, yumurtlayan ve karada yaşayan ilk hayvanlardır. iki yüz seksen milyon yıl önce evrimleşen sinapsitler, memelilerin ataları olan sürüngen benzeri hayvanlardır. iki yüz beş milyon yıl önce yaşayan Morganucodon, küçük gececi hayvanlar olan ilk memelilerdir. yüz yirmi beş milyon yıl önce evrimleşen Eomaia, canlı doğum yapan ilk plasental memelilerdir. altmış altı milyon yıl önce yaşayan Purgatorius, ağaçlarda yaşayan küçük memeliler olan ilk primatlardır. elli beş milyon yıl önce evrimleşen Adapiformes, lemur benzeri ilk prosimiyenlerdir. otuz beş milyon yıl önce evrimleşen antropoid primatlar, maymun benzeri ilk primatlardır. yirmi milyon yıl önce yaşayan Dryopithecus, modern büyük maymunların atalarıdır. üç buçuk iki buçuk milyon yıl önce evrimleşen Australopithecus afarensis, dik yürüyen ilk insansıdır. iki buçuk bir buçuk milyon yıl önce yaşayan Homo habilis, alet kullanabilen ilk insansıdır. bir buçuk milyon, yüz on bin yıl önce evrimleşen Homo erectus, ateşi kullanan ve Afrika dışına çıkan ilk insansıdır. üç yüz bin yıl önce günümüze kadar evrimleşen Homo sapiens, modern insandır. Modern insan, Homo sapiens, yaklaşık üç yüz bin yıl önce ortaya çıktı. İnsan evrimi sürekli bir süreçtir ancak büyük değişiklikler milyonlarca yıl süren uzun dönemlerde meydana gelir. Homo sapiens ortaya çıktığından beri bazı biyolojik ve kültürel değişiklikler geçirmiştir ancak bu değişiklikler evrimsel süreçte büyük sıçramalar olarak kabul edilmez.